Evet arkadaşlar, Belçika gezimize devam ediyoruz. Belçika'nın tarihi şehri Brüj'deyiz. Burası da bir şatoymuş. Şöyle yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş Paskalya zamanı, yeni yıla yaklaştığımız için Noel ağacını da kurmuşlar buraya. Şurası şöyle bir meydan. Yavaşça çevireyim. Bu tarihi binaları, bu tarihi dokuyu siz de görün. Şöyle eski tarihi binalar, altında kafeler, kahve içebilirsiniz, biranızı yudumlayabilirsiniz. Şöyle bu adamlar tarihlerine sahip çıkmışlar. Eski binalar olduğu gibi duruyor. İstanbul doğumlu biri olarak İstanbul tarihin en eski şehirlerinden biri. Ama neden böyle binalarımız yok diye üzülmedim değil. İstanbul bu şehirlerden çok çok daha güzel bir şehir. Ama tarihi doku olarak maalesef bu küçücük şehirlerle yarışamaz, boy ölçüşemez. Maalesef. İmkanınız olursa gelin, gezin, görün buraları derim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yaparsanız seviniriz. Şöyle son son bu harika binayı da göstermiş olalım. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Şuradaki işçiliği göstermiş olalım size de. Her metrekaresi ayrı bir sanat eseri. Kendinize iyi bakın.